Şimdi her şey çok güzel abla. Şimdi bunlar birbirine girecek. Meydan kime kalacak? Tabii ki Zahire. Büyük masalarda oturma sırası bize geldi Asım. Hak ettiğimiz yer orası abi. Aferin lan, çok güzel söyledin. Hak ettiğimiz yer orası işte. Aferin lan. Herkes sakin olsun. Konuşacağız. Seninle özel konuşacağız Zahir. Müsaade edin çocuklar. Buyurun oturun. yemek söyleyin. Aç değiliz. Çay söyleyeyim. Senin çayını sen bile içme bence. Bize çok hızlı cevap ver ve biz bir daha görüşmeyelim zahir. Benim kafam yerinde değil. Çirkin şeyler olacak, olacak yoksa. Eee. Dinleyin o zaman. Ben şimdi duyduğumu söylüyorum. Ama siz benden duyduğunuz kimseye söylemeyin. Ne olur söylerse? Beni yok ederler. Buna üzülelim mi yani? <laughs> Nedir ya? Önce sizi, sonra beni yok ederler. Tamam anlat hadi söylemeyeceğiz kimseye bir şey. Şimdi benim duyduğuma göre... ...baban... ...şey yapıyormuş. Yani... ...polisle. Polisle mi? Ne yapıyormuş? Öyle konuşuyor yani. Tamam ne yapıyormuş polisle? Muhabirlik yapıyormuş işte. <laughs> Lan oğlum manyak mısın sen? Ne diyorsun? Ha? Ne muhbiri, ne polisi, ne diyorsun sen? Senin Aleyna da aynı şekilde, aynı polisle çalışıyorlarmış, aynı ekiptelermiş. Yani dendiğine göre, Aleyna ve Hoca baştan beri polisin adamlarıymış. Aleyna'yı biliyorduk ama hoca. Beni o işten kurtarmak için belli bir şey. Ah baba. Senin ne işin? E yoksa polis seni ya niye muhbir yapacak diye içeri atacak. Bir Olsun ben kendi meselemle baş edebilirdim. Onun girmesi şart mıydı? Çocuk muyum ben? Bak kurtaracağım derken ne oldu? Ne polisi? Olur mu lan böyle bir şey? Yalan söylüyor olmasın o şerefsiz. Olur mu böyle bir dava? Konuşsanız acı O polisi tanıyorum. Aslında beni muhbir yapmak istemişti. Ben kabul etmedim. Babamla da konuştuk bunu. Adam ısrar edince babam devreye girmiş. Devreye mi girmiş? Ajan olmuş yani. Ne güzel anlatıyorsun ya normal bir şeymiş gibi. Yani Aleyna ile birlikte yapmışlar bu işi. Birlikte imzalamışlar ölüm fermanlarını. Bağırmazsan daha güzel konuşuruz. Nusret abi. Boğazımıza kadar batmışız. İzin ver biraz bağırayım Cihan. Bir şey itiraf etmem lazım. Söyle. Ben duydum aslında bunu da... ...söylemedim. Sokakta konuşuyorlar polis falan. Niye söylemedin? Saçma bir laf diye şey etmedim yani. Demek... ...o yüzden bıraktılar o zaman bizi. Gözaltına aldılar... ...birden bıraktılar. Evet. Babam kurtardı bizi büyük ihtimalle. Kurtardı mı, bitirdi mi? Yani biz de polise çalışmışız gibi oldu. Abartma. Abartma mı? Sen meselenin farkında değilsin oğlum. Bu alemde affı olmayan bir şey bu. Bilmiyor musun? Hala bağırıyorsun. Böyle bir durum olmuşsa nasıl anlatırız ki millete? Ayrıca durum böyleyse o zaman ne o zaman? İnfaz yapılmıştır ya. Yani. Acımızı kalbimize gömüp yolumuza devam edeceğiz. Karşımıza kim çıkarsa yok edeceğiz. Herkesten önce şu zahirden başlayalım. Bu akşam. Zaten biz hamle yapmazsak karşı taraf yapacak. Ama kolayı var ya. Gidip karakola şikayet ederiz İstanbul'un bütün mafyacılarını. Ne diyorsun? Çocuğu var. Dilber'in çocuğu. Bence Dilber de ister. Kendisine sormak lazım. Allah'ım sen ben, sabır ver. Acımasız olmazsan acınacak duruma düşersin oğlum. Anlayın artık bunu. Asıl acınacak durumda olanlar acımasız katillerdir. Keşke bu edebiyat hayatımızı kurtarmaya yetseydi.